Bildiğiniz üzere Sony, Game Pass sisteminin yükselişi karşısında sessiz kalamamış ve PlayStation Plus sistemi içerisine kendi aylık oyun servisini geçtiğimiz Mart ayında duyurmuştu. Uygun Türkiye fiyatlarıyla karşımıza çıkan PlayStation Plus paketleri, PlayStation 5'in alınmasının önündeki en büyük engeli, yani oyun fiyatı sorununu ortadan kaldıracak gibi duruyor. Evet, konsol pahalı ama oyun almak konsoldan daha da pahalı. Bugün itibarıyla PlayStation Plus paketleri oyunlarını göstermeye başladı. Bildiğiniz üzere yenilenmiş PlayStation Plus 3 pakette karşımıza çıkacak. Essential paketi, yani düz, online oyun oynamanızı sağlayan ve aylık 2 tane ücretsiz oyun veren PlayStation Plus paketi. PlayStation Plus Extra paketi, düz pakete ek olarak içerisinde seçili PlayStation 4 ve PlayStation 5 oyunlarının bulunduğu bir kütüphaneyi size sunan paket. Ve son olarak da PlayStation Plus Deluxe paketi de bu iki paketin özelliklerinin yanı sıra klasikleşmiş PlayStation 1 ve PlayStation 2 oyunlarını da içeren bir paket. Fiyatları gördünüz. Gayet güzel bir fiyatlandırma yapılmış. Yani bir tane oyun parasına bir yıllık en üst seviye PlayStation Plus paketini alabiliyorsunuz. Bu harika. Sistem 24 Haziran'da erişilebilir olduğunda yükleyebileceğimiz oyunlara bir bakalım. PlayStation stüdyolarında şu ana kadar çıkmış olan neredeyse bütün oyunlar ve 3. parti tarafında da gayet doyurucu bir liste var karşımızda. Peki Game Pass'te kıyaslandığında bu kütüphane nasıl kalıyor? Oyunlar gerçekten güzel ve neredeyse hepsi kaliteli yapımlar. Game Pass'in aksine düşük bütçeli kalan birkaç tane yapım var. Üstelik Xbox'ın Electronic Arts'la anlaşması gibi PlayStation'da gitmiş Ubisoft'la anlaşmış. Biliyorsunuz Game Pass'in içerisine EA Play dahil. Çoğu Electronic Arts oyununu bu sistem üzerinden oynayabiliyorsunuz. Bu PlayStation Plus paketlerinin içine de Ubisoft Plus sistemi dahil olacak. Yani Game Pass'te FIFA varsa PlayStation Plus'ta da Assassin's Creed olacak. Peki bu sistem Game Pass'te birebir aynı mı olacak? Hayır. Game Pass hala kendine ayırt eden bir özelliğe sahip. Biliyorsunuz Xbox kendi stüdyolarından çıkan oyunları ilk günden Game Pass'e getiriyor. Şu an PlayStation tarafı böyle bir şey yapmayacağını söyledi. 2 sene önce çıkmış olan Last of Us 2'yi de listeye dahil etmemişler mesela. Bu ilginç geldi bana. Ya da gelecek haftalarda açıklarlar yeni bir liste güncellemesiyle, bilemiyorum. Yeni çıkan bir oyunun PlayStation Plus servisine gelmesi ne kadar sürecek, oyuncular bu oyunu oynamak için ne kadar bekleyecek hep beraber göreceğiz. Ama çıkışının üzerinden 2 sene geçmiş olan Last of Us 2'yi ilk çıkışta dahil etmediklerini varsayalım. Bir oyunun çıkış yaptıktan en az bir yıl gelmeyeceğini öngörsek yanlış olmaz. Bence çok uzun bir süre bu. Umarım bu konuda haksız çıkarım. Bir süre olacaksa bu süre maksimum 6 ay olmalı. Bunun yanında Xbox, Game Pass'e getirdiği indie oyun çeşitliliğiyle benim gibi indie oyun bağımlısı oyuncular için bulunmaz bir nimet. Şu ana kadar harika oyunlar keşfettim. Oynamayacağım oyunlar denedim. Oyun türü anlamında gerçekten çok çeşitli bir sistem Game Pass. Sony de kendi sisteminin sürekli güncelleneceğini ayrıca belirtmiş. Güncellenmeli çünkü şu anki haliyle oyun sayısı az görünüyor. Şu çok net. Xbox, Game Pass gibi bir sistem yapmasaydı Sony böyle bir sistem asla yapmazdı. Game Pass sistemi 2017'den beri hayatımızda ve işlerin ciddiye bindiğini gören Sony tam 5 yıl sonra böyle bir sistemle karşımıza çıkıyor. Artık eğlence dünyasının aylık abonelik servisleri üzerinden yürüdüğü su götürmez bir gerçek.
Bir noktada belki oyun satışı diye bir şeyin ortadan kalkıp tamamen her şeyin servisleştiği bir dünyaya girebiliriz. Bunu hep beraber göreceğiz. Bu nesilde artık ne Xbox'sız yapılır ne de PlayStation'sız. Gamer birisi için bu iki konsola sahip olmak elzem oldu artık. Bir gün imkanım olursa PlayStation 5'in dijital versiyonuyla mutlaka PlayStation platformuna dönmek istiyorum. Xbox bizi FPS ve RPG türü oyunlarıyla beslerken PlayStation da bizi hikayeli oyunlardan mahrum bırakmayacaktır. Nesil iki platform adına harika başladı ve aynı güzellikte devam edecek gibi duruyor. Rekabet biz kullanıcılara yaradı. Peki ya siz PlayStation Plus'ın paketleri ve açıklanan oyunları hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu nesilde tercihinizi hangi platformdan yana kullanacaksınız? Hangi platformdan olursanız olun herkese iyi oyunlar dilerim.